Merhaba arkadaşlar. Burada görüyorsunuz karidesler ve yeni bitkiler var. Şu sarı karidesler var bir. Onları aldık. Bir de şunları aldık. Bir de şurada mavi karidesler var üç tane. Yeni bitkiler geldi. Onun dışında yem aldık. İşte bu normal yem, bitkisel biber, kırmızı bitkiler falan var. Bu protein. Bu protein yok. Bu protein mi ya? Yok. Bu değil herhalde. Neyse. Evet, bu protein. Bunun içinde de protein açılmış gördüğünüz gibi. Ben açılmasın. Bakın yemler var şurada. Şu küçük şey işte yem. Gördüğünüz gibi gidiyor şu anda. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Başka bir gelişme yok. Ee, şey e, akvaryumda. Bir de yeni şey taktık. Evet arkadaşlar, videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de size bir şey diyeceğim. Doğal yemleri tercih edin. O yüzden yani kimyasal içerikli falan şey yapmayın. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kardeşler de bir bay bay desin. Yok demiyorlar. Bay bay.